Herkese merhaba arkadaşlar, ben Süleyman İnsan, WardenX kanalına hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, kanalımızı değiştirdik, adını değiştirmek zorunda kaldık. Eski kanalın YouTube algoritmasına çıkması zorlanmaya başlamıştı. Bu yüzden kanalın ismini değiştirmek zorunda kaldım. Hatta kanalı değiştirdim arkadaşlar. Minecraft'ta ilerlemek istiyoruz. Minecraft'la ilgili videolar çekiyoruz ama eski kanalı YouTube Minecraftçılara sunmuyordu. Bu yüzden sıkıntı yaşadığımız için yeni kanala geçtik. WardenX kanalında abone olursanız arkadaşlar sevinirim. Aşağıda abone olmayı, videoyu beğenmeyi, like atmayı, yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Zili açın ve tüm olarak seçin. Videoların bildirimleri size gelsin. Evet, bugün ne yapacağız? Bugün size bir texture pack tanıtacağım arkadaşlar. Böyle sevdiğim texture pack'leri, modları ya da resource pack'leri arkadaşlar sırasıyla size tanıtacağım. Hem bizim kanalımıza güzel bir içerik olacağını düşünüyorum, hem de sizlere güzel bilgiler vereceğini tahmin ediyorum arkadaşlar. Texture pack'imizin adını şu anda sağ tarafımda görüyorsunuz arkadaşlar. CCTP SiInRe diye geçiyor arkadaşlar. Simple Informative Redstone diye geçiyor. Yani bilgi veren bir redstone texture yapmış arkadaşlar. Redstone sistemlerinizde daha kolay inşa etmenizi sağlayan bir texture arkadaşlar. Hemen bakalım arkadaşlar, inceleyelim. Download linkini aşağıda açıklamalarda bulabilirsiniz arkadaşlar. Hopper'ları gördüğünüz gibi hepsi birbirine bakıyor arkadaşlar. Hopper'ların güzel yönü bu içeride oklarla hangi yöne baktıklarını göstermesi olmuş. Merkezi hopper'da, yani direkt yere bakan, hiçbir hopper'a bakmayan, normal düz aşağı bakan hopper'da bu şekilde gösterilmiş arkadaşlar. Gayet güzel bir tasarım olmuş bu şekilde. Bunun tek kötü yanı şöyle yanlara da koysaymış. Hani yanlardan da yönlendirmiş olsaymış çok güzel olurmuş açıkçası. Gördüğünüz gibi arkada redstone tozu var arkadaşlar. Bu redstone tozunu böyle kablo gibi bağlamışlar. Peki ben bunu niye böyle uzattım? Onu göstereyim arkadaşlar. Şurada bir şey var. Kitabımız var. Kitabı koyup böyle açtığınız zaman sayfayı çeviriyorsunuz. Ve çevirdiğiniz sayfaya göre gördüğünüz gibi redstone tozu yanmaya başlıyor. Evet, en uçta 1 olduğu için gördüğünüz gibi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 ve 15. Gittikçe azaldıkça koyulaşan bir tasarıma sahip ve ayrıca gösterinde gösterdiği numaralarla da ne kadar enerji aldığını bu şekilde görebiliyorsunuz arkadaşlar. Redstone tozunun bu şekildeki kullanımı gayet güzel olmuş. Kullanımınızda sıkıntı yaşarsanız, ya buraya niye enerji gitmiyor ya da kaç enerji geliyor diye düşünürseniz bu şekilde sizi bilgilendirmiş oluyor. Şöyle bir redstone bloğu var arkadaşlar ama blok normal düz solid bir tasarımı olmuş. Çok göze çarpıyor. Biraz daha böyle koyu olsa bir şey mi olurmuş ama redstone tozunla bunun böyle olması Aslında birebir uyum sağlamış. Yanında bizim Observer dediğimiz item var. Observer'da arkadaşlar dikkat ederseniz bakın şöyle bir koyayım. Yani gördüğünüz gibi yanlarına ok çizmişler. Yönünü gösteriyor. Şu taraf, şurası arkasını gösteriyor arkadaşlar. Burada da yukarıdan da baktığınızda arkasının yönünü bu şekilde görebiliyorsunuz. Yani size sağında ve solunda bilgilendirici şeyler var arkadaşlar. Şöyle yapayım da bir baktıramadım gibi. Gördüğünüz gibi yandığı zaman, Observer çalıştığı zaman da böyle her tarafı yanıyor. Siz de bu şekilde algılayabiliyorsunuz çalıştığını. Şimdi Observer'ın yanında lambamız var. Redstone lambamız var. Şunu ben şöyle şeye çevirirsem gördüğünüz gibi yandığında da bu şekil oluyor arkadaşlar. Gayet tatlı bir rengi var. Solid tasarımları sevenler için güzel bir tasarım olmuş. Yanında da gördüğünüz gibi gün ışığı lambası mı diyorlardı buna? Gün ışığı lambasıydı yanlış hatırlamıyorsam. Gün ışığı dedektörü. Evet, dedektör, yani gün ışığı dedektörü arkadaşlar. Şimdi gündüz modunda olduğu için çalışmıyor. Gece moduna veya gündüz moduna aldım. Artık ikisinden birini aldım. Gördüğünüz gibi üzerinde de enerji şeyini gösteriyor. Aldığı enerji seviyesini gösteriyor arkadaşlar. Bu da aslında çok iyi. Bu açıdan bilgilendirmesi açısından çok iyi. Evet, yanında bir kalderon var. Kazan diyoruz biz buna arkadaşlar. Kazanın içine su koyarsanız gördüğünüz gibi komparatörlü içinden enerji olarak da algılayabiliyorsunuz arkadaşlar. Maksimum 3 enerji veriyor. Bakın. Gördüğünüz gibi 3 enerji veriyor maksimum. Bunu Redstone Repeater'la daha da yükseltebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi 15 çıkış sağlayabilirsiniz. O size kalmış bir şey. Bakın zaten önünde de 3 yazmış herhalde, maksimum 3 enerji verdiği için olabilir. Bu bildiğimiz klasik. Bunda farklı olarak şöyle önüne arkasına da koymuş arkadaşlar. Burada güzel bir şey var. Hemen şöyle mesela bunu buraya koyduğum zaman gördüğünüz gibi açık duruyor. Açıksa üstündeki yeşillik gidiyor. Kapalıysa yeşillik var arkadaşlar. Bakın açık ve kapalı. Açık, kapalı. Yeşillik gidiyor. Yani yeşillik varsa kapalı demek arkadaşlar. Nota Bloğu. Nota Bloğu'nun da redstone'lardan birisidir arkadaşlar. Redstone itemlerinden biridir. Bunun güzelliği ön tarafına 17B yazıyor. Bildiğiniz gibi her tıklayışınızda farklı nota blokları çıkartır. Ve onların kodlarını da görebiliyorsunuz bu şekilde arkadaşlar. Gayet güzel aslında. Şöyle koyarsanız gördüğünüz gibi. Evet. Gayet güzel olmuş burası. Dispenser'larda arkadaşlar redstone itemlerinde çok kullanılır. Redstone sistemlerinde çok kullanılır. Mesela şöyle bir şey göstereyim ben size.
Şimdi dispenser'ın içine şöyle full doldurursanız full 64 ile 15 çıkış verdiğini görürsünüz arkadaşlar. Bakın 15 çıkış veriyor. Ama bir tanesini alırsanız bu düşer. 13'e düştü, gördünüz mü? Hepsini alalım. Sadece bir tane koyalım. Bakın 1 oldu. Yani bunların doluluk oranına göre ve hepsinin içindeki sayıya göre verdiği çıkış enerji miktarı değişiyor arkadaşlar. Ama genelde içinde var mı yok mu diye kontrol ettiklerinde sadece bir itemde bir enerji verdiğini düşünürsek, bakın bir enerji verdiğini düşünürsek yine bunu repeater'la yükseltiyorlar. Bu şekilde yükseltip 15'e çeviriyorlar. Var mı yok mu, içinde item var mı yok mu diye kontrol ederken bir tanesi bile yeterli oluyor o açıdan. Aynı şey dropper için de geçerli arkadaşlar. Onda da aynı sistemi kurabiliyorsunuz. Bu ikisinin tasarımı güzel olmuş. Solid olmaları, hafif böyle çizgi film tasarımlarını andırması gayet hoş göstermiş bunları. Sevdim açıkçası. Bunun güzelliği de şu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkasına yine komparatörü yerleştirdim. Hattı çektim. Şunları bir atayım içine. Üzerine diskleri alacağım. Gördüğünüz gibi disklerin hemen hemen hepsinden bir tane aldım arkadaşlar. Bu disklerin hepsi farklı seviyelerde enerji veriyor arkadaşlar. Mesela bunu taktığımda gördüğünüz gibi bir var. Kırmaya iyiydi onu. Şöyle yapıştıralım tekrar. Bakın bunu koyduğumda 3 çıkarttı. Bunu koyduğumda 2 çıktı. Bununla 4 çıktı gördüğünüz gibi. Bununla 13 çıktı arkadaşlar. Bununla 12 çıktı. Kırığı koyduğumda 11 çıktı arkadaşlar. İşte her disk farklı seviyede enerji çıkışı sağlıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Mesela otomatik bir kapı yapacaksınızdır. Gizli bir kapı yapacaksınızdır. Bunun içine böyle koyarsınız bir tane disk. Buradan sistem algılar içinde disk olduğunu, o şekilde çalışan, açılan bir kapı yapabilirsiniz. Gayet de tatlı bir şey olur. Gizli bir kapınız olur. Evet, bir başka şey sandık. Gördüğünüz gibi sandığın içi boş arkadaşlar ama arkasına ben inkorporatör ve ışığı bağlamışım. Sandıkların içine bir tane attığınızda ışığı yanıyor. Gördüğünüz gibi bir çıkış veriyor. Bu sefer bu şekilde de böyle sandığın içine item atılıp atılmadığını kontrol edip bir kapı sistemi yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi texture pack bu şekilde gayet hoş, gayet güzel tasarımı olan, gayet de bilgilendirici bir tasarım olan texture pack. Özellikle şu redstone üstündeki elektriklerin seviyesi, devrenin, daha doğrusu elektriğin enerjinin seviyesine göre olan renk değişimi gayet hoş olmuş. Sevdim ben. Gördüğünüz gibi bunun üstünde oklar var. Ayrıca bakın, bunu söylemeyi unuttum. Şunu bir alayım. Bakın. Üstünde bir ok var, gördünüz mü arkadaşlar? Bu da size aynı şeyi gösteriyor. Mesela şurada da bir repeater alayım. Repeater'a baktığınızda da repeater'ın üstünde de ok olduğunu görüyorsunuz. Yani enerjinin nereden gireceğini ve nereye yönleneceğini size gösteriyor. Yine burada da enerji buradan girecek, buraya yönlenecek. Enerji devam edecek, buraya yönlenecek şeklinde gösteriyor arkadaşlar. Bunların üzerine de ok koymaları böyle güzel olmuş. Özellikle karıştıranlar olabilir. Şöyle göstereyim. Onlar için gayet hoş bir detay olmuş arkadaşlar. Redstone paketi incelememiz buraya kadar arkadaşlar. Ben bu paketi kullanabilirim. Özellikle Redstone'la ilgili bir şeyler dizayn ederken kullanmayı düşünüyorum. Tek sıkıntı olarak diyebileceğim şuradaki şeylerin bunların yanlarına da ok işaretleri konulmasıymış arkadaşlar. Onları da koysaymış süper olurmuş. Paketi beğendiyseniz arkadaşlar download linkini aşağıya bıraktım. Oradan indirebilirsiniz arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yeni kanalımız ve sadece Minecraft içerikleri olacak. Empirecraft bölümleri, single survival'ımız da gelecek. Bu survival'larımız da gelebilir. Skyblock olur ya da başka bir modlu bir Minecraft oyunu olabilir. Hepsini yapacağız arkadaşlar sırayla. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum ve like atmayı da unutmayın arkadaşlar. Kendinize bakın. Hoşçakalın.